Fonksiyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak ters fonksiyonu konuşacağız. Ters fonksiyon, bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için birebir ve örten bir fonksiyon olması gerekir. Nedeni de şu şekilde açıklayalım. Şöyle bir fonksiyon tanımlayalım. Burası A'dan B'ye bir fonksiyon belirtsin. Bu şekilde. Kümemiz bir, iki, üç. Burası da A, B, C olsun. Evet, bir tane fonksiyon tanımlayalım. bir A'ya gitsin. iki A'ya gitsin. üç de B'ye gitsin. Burası tanım, burası değer kümesi. Neydi fonksiyon olma şartımız? Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak ve tanım kümesinin her bir elemanı bir kez eşlenecek. Doğru mu? Kesinlikle doğru. Peki bu A'dan B'ye bir fonksiyon belirtir. Ama ben ters fonksiyon olmasını istiyorum. Ters fonksiyonluk da belirtir mi? Ters fonksiyon olabilmesi için de artık B kümesinin tanım, A kümesinin değer kümesi olması gerekir. B kümesinde bir kere boşta eleman kalmayacak. Boşta eleman kalmış mı? Öncelikle A'dan B'ye F bir fonksiyondur. Şimdi burası B'den A'ya bir fonksiyon belirtir mi? Tersi var mı? Boşta eleman kal, boşta eleman kalmış. Artık bu bir fonksiyon değildir. Fonksiyon değil. İşte buranın bir fonksiyon olabilmesi için birebir ve örten olması gerekir diyor. O zaman ben A'dan B'ye öyle bir f fonksiyonu tanımlayacağım ki birebir ve örten olacak. Yine aynı kümeyi yazıyorum. Ee, bir C'ye gitsin, iki A'ya gitsin, üç de B'ye gitsin. Burası A'dan B'ye bir fonksiyondur. A'dan B'ye bir fonksiyon, bir fonksiyondur. Ve A'nın her bir elemanının görüntüsü farklı olduğu için birebirdir. Birebir, birebirdir. Aynı zamanda B'de boş eleman kalmadığı için örtendir. Örtendir. Birebir ve örten olduğu zaman bakın tersi de olacak buranın. B'den A'ya bir fonksiyon tanımlayacağım. B'de boş eleman kalmayacak ve B'nin her bir elemanı bir kez eşlenecek. Bir kez mi eşlenmiş her bir elemanı? Evet. O zaman demek ki F'in tersin, yani B'den A'ya bir fonksiyon belirtir. Belirtir. Şimdi konumuza tekrar geri dönelim. F A'dan B'ye birebir ve örten bir fonksiyon olmak üzere y eşittir fx fonksiyonu tersi f üzeri eksi bir B'den A'ya ile gösterilir. Evet, A'dan B'ye X'ten Y'ye gitmiş, Y'den de X'e geri dönmüş. Şöyle söyleyelim, tersinin bir daha tersini alırsak bakın yine f fonksiyonunu veriyor. O zaman tersinin tersi kendisini verir. Fx eşittir y ise f'in tersi y eşittir x olur. Bunu da zaten buradaki şemada gördük. Bir fonksiyonun tersinin tersi fonksiyonun yine kendisidir. Söyledik. X'ten Y'ye gitti. Y'den X'e gitti. Buranın tersi Y'den X'e gitmesi. Bir daha tersini alırsam X'ten Y'ye gitmesi, yani fonksiyonun kendisine dönüşür. Y eşittir fx eşittir ax artı b şeklinde ise x yalnız bırakılır ve y yerine x yazılırsa fonksiyonun tersi bulmuş olunur. Arkadaşlar fx fonksiyonunun fx fonksiyonunun fx fonksiyonunun mesela burası ax artı b olsun. Tersinin tersini her zaman fx yerine fx yerine y yazıp x yalnız bırakılır. Yalnız bırakılır. Çıkan denklemde çıkan denklemde y yerine y yerine x yazılır. Bu fonksiyonun tersini oluşturur. Tersidir diyelim. Şimdi fx eşittir üç x artı beş olsun. Birinci örneğimiz. F'in tersi x nedir diye sormuş. Öncelikle ben buranın yerine y yazıyorum. X'i yalnız bırakıyorum. X eşittir bu durumda y eksi beş bölü üç oluyor. Artık x gördüğüm yere f'in tersi x eşittir. Burada y gördüğüm her yere x yazıyorum. X eksi beş bölü üç oluyor. Bu da bizim fonksiyonun tersini oluşturmuş oldu. Bir örnek daha verelim. Fx eşittir dört x eksi beş bölü iki olsun. iki olsun. F'in tersi nedir diye sorsun. Yapacağımız işlem fx yerine y yazıyoruz. X'i yalnız bırakıyoruz. iki ile çarptım. iki y eşittir dört x eksi beş. Eksi beşi bu tarafa attım. Artı beş oldu. Bir de dörde bölersem x'i bulmuş oldum. Artık bu x yerine ben fx f f'in tersi x eşittir yazıyorum. Buraya yerine. Şöyle. Burada x, y gördüğüm yere x yazıyorum. X yaz. X yaz. O halde denklemim iki x artı beş bölü dört oldu. Burada, burada ben Hatta şöyle yapalım, burayı alalım. Buranın bir daha tersini almak istersem ben buraya y diyeceğim. X eksi beş bölü üç. üç y eşittir x'i yalnız bırakacağım. Diğer tarafa attım, üç y artı beş eşittir x oldu. Ben artık bu x yerine f'in tersinin tersini aldım. Tersini aldım. Y gördüğüm yere de x yazacağım. üç x artı beş oldu. Bak şimdi tersinin tersi, tersinin tersi bize neyi verecek? Şöyle ilerleyelim. Fonksiyonun kendisini verdi. Evet, demek ki bir fonksiyonun tersinin tersi yine kendisidir. Buradaki örneklere devam edelim. Fx eşittir x eksi bir ise f'in tersi nedir diyor. Burada ben fx yerine y yazıyorum ve x'i yalnız bırakıyorum. Yalnız bırakırsam eksi biri diğer tarafa atarım. Y artı bir olur. Artık hatta direkt yazalım, y eşittir x eksi bir. Yalnız bıraktım, x eşittir y artı bir oldu. Artık bunun yerine f'in tersi olarak yazdım. Y artı bir gördüğüm yere, y gördüğüm her yere de x yazdım. X artı bir oldu. O zaman artık ben buradaki x'i yalnız bırakıyorum. Eksi biri diğer tarafa attım. Y artı bir bölü dört oldu. Y yerine de x yazarsam x artı bir bölü dördü verir bize. Bunu da buraya y yazarsam eksi üçü sol tarafa attım. Y artı üç bölü iki oldu x. X yerine f'in tersi x yazdım. Y gördüğüm her yere de x yazdım. Bu. Şimdi böyle bir fonksiyon gördüğümüz zaman yine aynı kuraldan biz tersini bulabiliriz. Ama pratik bir yöntemi var burada. Çok pratiklik, çok hızlılık sağlıyor. Önce, önce benim işlemim kesinlikle önce x sonra sabit sayı, önce x sonra sabit sayı şeklinde olmalı. Eğer böyle değilse siz düzelteceksiniz ya da x yoksa sıfır x diye yazmanız gerekiyor. Ondan sonra bu ikisinin hem yeri hem de işareti değişiyor. Hem yeri hem de işareti değişiyor. Böylece tersini bulmuş oluyoruz. Bakın sıralı yazılmış mı? X'ler baş tarafa, sabit sayılar son tarafa yazılmış. Evet, bu sağlandığı durumda bu ikisinin hem yeri hem işareti değişecek. Hem yerleri değişti, diğerlerine karışmıyorum. Hem de işaretleri değişti. Bak bu bu tarafa gelirken eksi iki, bu da diğer tarafa giderken eksi iki oldu. Hem yeri hem işareti değişti. Fx eşittir y ise f eksi bir y eşittir x'tir. Bunu içine aldı, bu dışarıya çıktı. Tersini bulmuş olduk. Bu hangi durumlarda önemli olacak? Mesela f iki x artı bir eşittir üç x eksi bir gibi bir durumda burada f'in tersi üç x eksi bir eşittir iki x artı bir olarak direkt yazabileceğim. Burada çok büyük pratiklik sağlayacak. Yoksa eğer bunu bilmiyorsak yine bulabiliriz. Ee, burayı x'e çevirmen gerekiyor önce. Burayı x'e çevirebilmek için de aslında tersini bulmamız lazım. Tersini yerine koyduğumuz zaman fx'e ulaşırız. Ondan sonra f'in tekrar bir fx'in tersini almak için devam ederiz. Ama buna gerek yok. Bu tür sorularda bu kuralı uygulayarak hız kazanabiliriz. O zaman ben burada f'in tersi dört x artı iki yerine x yazabilirim. Örnek on iki. F reel sayılarda, bakın burası reel sayılardan üçe atmış, reel sayılardan eksi bire atmış. Burası tanım, burası değer kümesi. Eğer tanım kümesinden üçü kaldırıp atıyorsa demek ki paydayı sıfır yapan değer üç. O halde x artı c eşittir. Buradan üçü attığına göre demek ki x yerine üç yazdığımız zaman durumu sıfır yapıyor. O zaman burada x yerine üç yazdığımız durumda sonuç sıfır oluyorsa c buradan eksi üçtür. Kesinlikle. Ee, fonksiyonumuz birebir ve örten olduğuna göre buranın tersi de bir fonksiyon belirtir. Tersi fonksiyon belirtiyorsa o zaman tersinde değer kümesi tanım kümesini oluşturacak. Demek ki buranın tersini alalım. Fx'in tersini alalım. Tersinde neydi? Eğer x'ler ve e, x'ler ve sabit sayılar bu şekilde yerleştirilmişse x'in katsayısıyla buranın sabit terimi hem yer hem işaret değiştirecekti. Hem yer değiştirdi, hem işaret değiştirdi. A'yı da hem yer değiştirdik hem işaret değiştirdik. Demek ki birebir ve örtense tersi de vardır. Artık buradaki değer kümesi fonksiyon tersinde tanım kümesini oluşturacak. Peki burası artık ters fonksiyonun tanım kümesi ise ters fonksiyonun tanım kümesinden eksi biri çıkartıyorsa demek ki eksi bir koyduğumuz zaman burayı sıfır yapan değeri buluyoruz. O zaman x eksi a eşittir sıfır yapan değer eksi birdir. O zaman bu durumda a'nın eksi a'yı sağ tarafa atarsak a olur. Eksi bir burada kalmış olur. Demek ki a da buradan eksi bir çıktı. A artı c'yi sordu bize. Eksi üç, eksi bir daha eksi dört oldu. Soru on üç. F'in içerisinde iki üzeri x artı bir var ve dışarıda üç x artı bir bölü x eksi iki var. F'in tersi dört kaçtır diyor. Şimdi burada tersini şu şekilde bulabiliriz. Burayı e, x yapıp x'i de logaritmadan yaparız ama bize bunu bilmemizi istemiyor. Bizden şunu bilmemizi istiyor. Fx eşittir y ise F'in tersinde y eşittir x kuralını uygula diyor. Uygulayalım. F'in tersinde burayı içeriye attım. Burayı dışarıya atacağım. üç x artı bir bölü x eksi iki eşittir. iki üzeri x artı bir ise f'in tersinde dört nedir? dört koydum. Burayı dört yapan değeri arıyorum artık ben. Bura dört olsun. dört olmalı. üç x artı bir bölü x eksi iki eşittir dört. İçler dışlar yaptım. üç x artı bir, dört x eksi sekiz. üç x'i sağa attım, x kaldı. Eksi sekizi sola attım, dokuz oldu. dokuz yazdığınızda dört buluyorsunuz. O zaman dört buldum. F'in tersinde dört. iki üzeri onu bize verdi. Örnek on dört. Reel sayılardan reel sayıları tanımla. Fx artı üç, dört x eksi iki olduğuna göre f'in tersi x nedir diyor. Şimdi öncelikle ben f'in tersi x'i bulmak istiyorum. Burada şöyle birkaç tane yöntem yapabilirsiniz. Öncelikle buranın f'in tersi biraz önceki örnekten dört x eksi iki eşittir x artı üç birinci olarak yazabilirsiniz. Sonra burayı, burayı dört x eksi ikinin x olmasını istiyorum ben. Şuraya bir nokta koyalım. O zaman dört x x artı iki, buradaki x gördüğüm yere demek ki x artı iki bölü dört yazmalıyım. Yani buranın tersini koymalıyım. Tersini koyduğum zaman eksi f'in tersi x eşittir. Burada x gördüğüm her yere bunu yazmam gerekiyor. X artı iki bölü dört artı üç. Buradan da x artı dört kere üç on iki on dört bölü dört olarak bulundu. Bir ikinci çözüm de şu şekilde olabilirdi. Bu birinci yol. Bu da ikinci yol diyelim. İkinci yolda ben, benim fonksiyonum x artı üç eşittir dört x eksi iki idi. Benden istediği tersini bulmamız. Ben buradaki fonksiyonda x yerine x eksi üç yazarsam, buraya x eksi üç yazarsak, bak fonksiyon x eksi üç artı üçe dönüştü. X gördüğün her yere artık x eksi üç yazmak zorundasın. dört çarpı x eksi üç eksi iki oldu. Burası fx oldu gördüğünüz gibi. Burasını dağıtırsam dört x eksi on iki eksi on dört oldu. Peki. Artık fx'i buldum. F'in tersini bulmak istersem Tersini bulmak için en temel özelliğimiz burada yerine y yaz. X'i çek. Hemen çekelim. dört x eşittir on dördü diğer tarafa atarsam y artı on dört oldu. Buradan x y artı on dört bölü dört oldu. Buranın yerine artık f'in tersi x yazıyorum. Y gördüğüm her yere x yazarak soruyu tersini bulmuş oluyorum. Bileşke fonksiyon f A'dan B'ye, G de B'den C'ye birer fonksiyon olmak üzere. Bakın burada B ortak yönleri buraların. F A'dan B'ye, A'dan B'ye, G ise G ise B'den C'ye bir fonksiyon belirtmeli. Bakın ortak bir küme var burada. Aslında f fonksiyonu, yani ben A'dan B'ye gidebilmem için x'i f'in içerisine yazmam gerekiyor ki B fonksiyonu, B kümesini bulabileyim. Ee, aynı zamanda C kümesini bulabilmek için de fx'i G'nin içine yazmam lazım. G artık nasıl tanımlandıysa G'nin içerisine yazıyorum ve ben C kümesini buluyorum. Ama ben A'dan B'ye, B'den de C'ye gitmek yerine bileşkeyi kullanacağım. Bileşke direkt A'dan C'ye giden bir tanımdır aslında. F bileşke G, G bileşke fx, G'nin içerisinde fx'in alınmasıyla oluştuğunu burada söyledik. Birbirle bağlantılı. F bileşke G ise F'in içerisine G X'in alınması demek. I birim fonksiyon olmak üzere F bileşke I, F'i, I bileşke F yine F'i bize verecek. Birim fonksiyonu zaten tanımı kendisine götürmesiydi. Bir fonksiyon ile tersinin bileşkesi ise bize birim fonksiyonunu verecektir. Burayı bir gösterelim aslında. F'in içerisine I X'i aldım. Bize F'i vermeli. Peki burası neydi? X'in kendisiydi. Bak fx eşittir. F'in kendisini verdi. Fx'i verdi. Örnek on beş. F R'den R'ye tanımlı, yine G R'den R'ye tanımlı fonksiyonlar verilmiş. Buna göre F bileşke G'yi istiyor. F'in içerisinde G X'i al diyor. Alalım. F'in içerisine G X yazacağım. G X iki x artı ikidir. Yani ben artık burada x gördüğüm her yere iki x artı iki yazarak bu fonksiyonu bulmuş olacağım. Dağıtarak çarpalım. altı x altı bir çıkartırsam altı x artı beş olarak bulunur. Geçelim ikinciye. Burada g bileşke f istiyor. G'nin içerisine fx'i al demek istemiş. Fx gördüğüm yere üç x eksi bir yazdım. Demek ki buranın yerine üç x eksi bir yazacağım. Buranın yerine üç x eksi bir yazacağım. iki çarpı üç x eksi bir artı iki. Dağıtalım. altı x eksi iki artı iki de buradan sadece artı altı x olarak bulundu. F'in tersinde gx istiyorum. Peki f'in tersini bulalım önce. Artık eksi biri sağ tarafa attım. Artı bir oldu. Y gördüğüm yerde x yazdım direkt olarak. Bölü üç. Burası f'in tersi. F'in tersi. Peki f'in tersinde, yani f'in tersinde içerisine gx yaz diyor. Gx dediğimiz iki x artı iki. Buraya ben iki x artı iki yazacağım. Yazalım. iki x artı iki artı bir bölü üçten iki x artı üç bölü üç oldu. Bizden istediği şey de buydu. Fonksiyonun grafiklerine bakalım. Bir fonksiyonun grafiğini yorumlayabilmemiz için fonksiyonun geçtiği noktalar belirlenir. Eğer a virgül b noktasından geçiyorsa f a eşittir b ve böylece f'in tersi b eşittir a olur. Aşağıdaki grafikleri yorumlayalım. Burada öncelikle bakın x değerlerini bulacağım. Burada fx yani f eksi altı, f eksi altı eşittir neye gitmiş? Eksi sekize gitmiş. Geldim eksi dört değerine. F eksi dört x koydum yerine. Buranın y değeri nedir? sıfır. sıfır. Gelelim ikiye. F iki eşittir. Kaça gitmiş? yediye gitmiş. Tamam. Bunları buluyoruz. Önce yapmamız gereken şey bunları bulmak. Terslerini istiyorsak eğer şöyle f'in tersi eksi sekiz eşittir eksi altı oldu. F'in tersi sıfır eşittir eksi dört oldu. F'in tersi yedi eşittir iki oldu. Bak terslerini de bulmuş olduk. Burada arkadaşlar sıfır da aslında bulabiliriz. Şunu da yazalım. Bunu da ekleyelim kümemize. F sıfır, bak sıfır nereye gitmiş? beşe gitmiş. O zaman f'in tersinde beş sıfıra gidecek. Tam ters olarak düşünmemiz gerekiyor. Fonksiyonun tersi olabilmesi için bu fonksiyonun birebir ve örten olması lazım. Evet, bir sonraki örneğimize geçelim. Burada hemen şunu yazabilmemiz lazım. F eksi dört F eksi dört kaça gitmiş? Eksi üçe gitmiş. F eksi iki, y değeri sıfır. F sıfır, x sıfır iken y bir. F üç, x üç iken y dört. Hemen terslerini bulalım. F'in tersi eksi üç, eksi dört, sıfır, eksi iki, yine tersinde bir, sıfır, F'in tersi dört, üçe gitmiş. Burada tüm değerleri yazabiliriz ama grafiğin üstünde mesela sıfır, f sıfırı direkt bulmak istiyoruz. X yerine sıfır verdiğimde y'nin bir olduğunu gördüm. X yerine sıfır verdiğimizde y bir. F'in tersini dördü ararken artık y üzerindeki dörde karşılık gelen x'i arıyorum ben aslında. Burası üç. F'in tersinde sıfır. Bak y değerine karşılık gelen x'i arıyorum ben aslında tersinde. Burası eksi iki. F üç zaten dört olduğunu biliyoruz. Şurası dört. Topladığım zaman burası dört bölü eksi iki artı dört daha iki. Cevabımız iki olarak bulunur. İstediğiniz şekilde grafiği yorumlayabilirsiniz. Bundan sonraki dersimizde arkadaşlar çok önemli soruların çıkan soru tiplerini göstererek konumuzu tamamen bitirmiş olacağız.